Selam. Şimdi size iki öykü anlatacağım. Peşi sıra. Hani şu isimleri söylenmekten korkulan üç harfliler var ya, onlarla ilgili. İlk öykü benim değil. Sanal ortamdan bulduğum bir öykü. Aynen okuyacağım. İkincisi ise tümüyle benim başımdan geçmiştir. Doğrudur. Merhabalar. Ben Murat, 17 yaşındayım. Ve büyük dedemin başından geçen ilginç bir olayı anlatmak istiyorum. Dedem köyde yaşayan bir insan olduğundan mısır unu yapmak için değirmene gitmiş. Fakat sırayla yapıldığı için dedem en sona kalmış ve gece olmuş. Sabah 4 civarlarında mısırı öğütüp eve dönmek için yola koyulduğunda bir düğüne rast gelmiş. Bu saatte düğün olur mu hiç diye düşünmüş ve ürpermiş. Bir süre sonra içlerinden biri dedemin kolundan tutarak halayın içine almış. Oynamaya başlamışlar. Çuval da sırtında. Bir fırsat bulup dedem adamların ayaklarına bakmayı başarmış ve ayaklarının ters olduğunu fark etmiş. Korku içinde çaresizce oynamaya devam etmiş. Bu arada aralarından bir kişi düğün topluluğunun içine gelip kara horoz ötmeye başladı demiş. Sonra hepsi dağılmaya başlamış. Dedem de sırtında yükün ağırlığı ve korkunun etkisiyle yere yığılmış. Sabah olduğunda koşa koşa evinin yolunu tutmuş. Eve geldiğinde olanları teker teker anlatmış. 3 gün boyunca yataktan kalkamamış. İkinci öykü de ise benim başımdan geçen bir öykü bu. Lise yıllarında ergin izcilik yapar ve ormana giderdik. Ondan sonra ateşimizi yakar, kampımızı kurar, çeşitli eğitimler yapardık. Bu eğitimlerden bir tanesinde de kamp basmadır. Gece karanlıkta ormanda hiç yalnız kaldınız mı bilmiyorum. Yani dünyanın en korkunç, en korkulu anlarıdır. Benim diyen adam <laughs> kolay kolay ormanda gece vakti tek başına kalması bir deneyin. Ondan sonra neyse yani Eğitime çıkılacaktı ve en korkusuz kişi olarak herhalde ben seçildiğim için kampı bekleme, kamp nöbeti de bana aitti. Neyse, ilerleyen saatlerde, yani benim görevim aslında orada işte kampa nöbet tutmak, ateşin sönmemesini sağlamak, kampa yabancı birisi gelirse işte eşyaları çalmamasını falan sağlamak. Gece de saat 11 falan civarı oluyor bu iş ve çocuklar eğitim amacıyla orman içinde sıralı bir şekilde kayboldular. Gel zaman git zaman, aradan 1-2 saat geçti. Karanlıklardan birisi çıktı geldi, bizim Hakan. Samimi bir arkadaş. Yani hepsi samimi de özellikle o sevdiğim, saydığım bir arkadaşımdır. Geldi, Sinan dedi, işte durum böyle böyle. 5-10 dakikaya kadar senin bu kampı basma eğitim amaçlı basacağız. Dedi gitti. Ben de nöbeti daha ciddi tutmaya başlayarak, karanlıkları gözleyerek ve kampı basmaya çalışan arkadaşları tek tek çıkarttırarak el feneriyle yakaladım. Yani bu anlık bitti ama ondan sonra ne kadar geçti, zaman geçti bilemiyorum. Birkaç yıl sonra mı, birkaç ay sonra mı bir gece bizim evde oturuyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Hakan, sana bir itirafta bulunacağım Sinan dedi. O gece beni sana yolladılar. Karanlıkta ormandan geçerken, kampa doğru gelirken korkunç bir ürperti geçirdim. Yani çok korktum. Ve muhtemelen senin şu ismi üç harflilerden birisi olup olmadığını kuşkulandığım için seninle konuşurken aslında bir ara eğilip gözlerimi aşağı kaydırıp senin ayaklarına baktım. Acaba dedim ters duruyorlar mı? Veya toynağa benziyorlar mı diye ayaklarını inceledim biliyor musun dedi. Ay, ay, ay. Düşünebiliyor musunuz, arkadaşınız sizin ayağınızı inceliyor ki. Güldük tabii. Allah'tan söylemiş. Yani bu güzel bir anı olarak belleğimde kalmıştır.